Herkese merhaba. Hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, ara tatil başladı. Bir haftalık uzaktan eğitime ara verdiniz. Nasıl hissediyorsunuz? Neler düşünüyorsunuz? Böyle bence birazcık garip oldu. Uzaktan eğitime ara vermek tuhaf oldu biraz ama bakalım sizler neler hissediyorsunuz, çok merak ediyorum. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz bu malzemelerin hepsini sizin için yeni aldım arkadaşlar. Daha önce çektiğim makyaj malzemelerini kullanmak istemedim. Bu defa böyle olsun istedim. Şurada yeni bir far paleti daha var. Böyle yeşilli bir şey. Burada bir tane böyle mavili arkadaşlar. Sonra şöyle bir ruj aldım. Bakar mısınız? Çok hoşuma gitti rengi. Ve sonra yine bir ruj daha arkadaşlar. Bunun paketi açılmamış. Hemen açıyorum hızlıca. Şöyle. Bakar mısınız renkleri arkadaşlar? Efsane gözüküyor bence hepsi. Bakalım nasıl bir slime olacak. Bir de neon oje aldım arkadaşlar. Şöyle iki tane. Şunları da göstermek istiyorum renklerini. Bir de arkadaşlar burada bir tane far paletim var. Bunu çok severek aldım. Bu glitterlı diye aldım. Simli. Allah, bunu ben neden açamıyorum? Evet arkadaşlar, işte bir de böyle bir far paletim var. Hepsiyle beraber rengarenk bir slime yapacağız. Ama ilk önce slime yapıyoruz arkadaşlar. Bunu da sizinle birlikte yapmak istedim. Bolca şuradan göstermek istiyorum. Bir saniye, şunu kapatamadım. Şuradan slime'ı göstermek istiyorum. Bolca tıraş köpüğü dökeceğim ve bolca tutkal döktüm arkadaşlar. Slime jeli. Oo, şuna bak. Ay pardon ya. Ne yaptım ben? Tamam, böyle. Evet, şimdi güzelce bu tıraş köpüğünü bu slime jelimle karıştırıyorum arkadaşlar. Wow, çok güzel olacak. Slime jelim çok fazla olduğu için tıraş köpüğünü de bol tuttum arkadaşlar. Şimdi şöyle yapıyorum. Bembeyaz bir slime'ın üzerinde daha böyle hani ahenkle daha güzel gözükeceğini düşündüm bu renklerin. O yüzden özellikle beyaz yapıyorum arkadaşlar, her zamanki gibi. Hemen boraks suyumu ilave edip slime'ımı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, slime'ım hazır. Şöyle göstereyim size. Bayağı büyük dev bir slime yaptım. Birazdan zaten oynarken göreceksiniz. Hangisinden başlasam bilmiyorum. Hepsini bölüm bölüm dökmeye karar verdim arkadaşlar. Burada da böyle yardımcı çubuklarım var. Farklı farklı. Şimdi bununla bir başlamak istiyorum. Neresinden başlasam? Şununla başlayacağım arkadaşlar. Şu yeşili dökeceğim. Ortadaki yeşil çok merak ettim. Evet, bakalım. Bir nevi ASMR videosu olacak arkadaşlar. Bakar mısınız? Şimdi bir de şu yeşilden biraz dökmek istiyorum.
Hop, biraz da şundan. Evet, 3 yeşilden de almış oldum. Bence çok eğlenceli gözüküyor. Şimdi sırada maviler var arkadaşlar. Şöyle sırayla başlamak istiyorum mavilerden. Biraz bundan. Şöyle döküyorum. Biraz bundan. Bu mavi çok tatlıymış. Ve biraz da bundan. İşte bu kadar. Şimdi buraya geçiyorum arkadaşlar. Şunun bir ucunu silmek istiyorum. Hatta başka bir şeyle devam edeyim ben. Şununla devam edeyim. Buradaki renkler harika arkadaşlar. Şuradan dökmeye başlayacağım. Hatta şöyle yapacağım. Bir saniye, şuradan şöyle yapacağım. Şu pembeleri dökmek istiyorum. Bakar mısınız? Efsane. Bir de bunlar böyle simli arkadaşlar. Şuradan devam ediyorum. Wow, çok güzel. Biraz da şuraya inci dökelim. Bu da harika. Şu turuncu gibi bir renk. Kırmızıya da benziyor aslında, biraz yoğun. Biraz da şu renk arkadaşlar. Çok harika. Şu bordodan dökmek istiyorum bir yanına. Şöyle bakar mısınız? Renk cümbüşü oluyor. Gerçekten çok harika oldu. Şundan devam ediyorum. Gerekirse sonra devam edeceğim arkadaşlar üst üste. Şundan da dökelim birazcık. Evet, çok güzel gözüküyor şu anda. 3 tane farımı bitirdim. Şimdi sırada şu rujlardan birine başlamak istiyorum arkadaşlar. Ama bunu nasıl yapacağımı gerçekten şu an bilmiyorum. Bu rujlar birazcık zor eriyor. Bir bakacağım önce yumuşaklığına. Evet, güzel. Şöyle minicik minicik kıyarsam arkadaşlar çok kolay eriyecektir. Çok çabuk. Şöyle başlatmak istiyorum. Sonra bunları elimle tek tek ezeceğim. Karıştırmadan önce. Şu birazcık şey oldu. Ama krem gibi ya. Gerçekten güzel bir rujmuş. Tam böyle yani slime'a uygun. Hemen eziliyor. Sert değil. O yüzden sıkıntı yaşamayacağız arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Bakın eziyorum mesela. Direkt çabucak eziliyor. O yüzden kolay karışacak muhtemelen. Şöyle yapalım gitsin arkadaşlar. Evet. <laughs> Şimdi bir tane de burada rujumuz var. Bakayım bu sert mi değil mi onu merak ediyorum. Bu birazcık sert arkadaşlar. Wow. Bu birazcık sert. Şöyle şöyle yapa yapa gideceğim. Çünkü öteki türlü eritemem bunu içinde. Bakar mısınız? Şöyle doğrar gibi minicik minicik. Ta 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 tam. Böyle eze eze gidersem içinde karıştırması çok kolay olacaktır. Ups, şöyle yapacağım. Bakar mısınız? Krem gibi oldu zaten. Şöyle yapalım. Şunun kalanını da şöyle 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 biraz daha alalım.
Sizce ne renk olacak bu slime arkadaşlar? Bana şu anda böyle pembemsi bir renk gibi geldi ama bilmiyorum. Çünkü ağırlıklı pembe döktüm. İnşallah pembe bir slime olur sonucunda. Devam ediyorum şimdi. Burada bir glitterlı farlarım var. Bir de ojelerim var. Önce ojeleri dökeyim. En son glitterları dökeceğim arkadaşlar. Neon ojeler slime'ımı biliyorsunuz. Oje slime'ı çok güzel yapıyor. Daha önce de çok denemiştik. Şu anda bir saniye şöyle bir önce çırpacağım ne demek, karıştıracağım diyecektim. Şöyle iyicene karıştırayım. Evet, oje kokusunu çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü ben ojeyi çok seviyorum. Şimdi arkadaşlar bu neon ojeyi dökmek istiyorum. Ops. Evet, gerçekten bayağı bir güzelmiş rengi. Bayıldım. Biraz da şunu karıştırıyorum. Onu da şu orta kısmı mı döksem, şuraya mı döksem? Nereye döksem acaba ya? Şuradan dökeceğim. Daha glitterlı farım da var. Wow, sarı ve turuncu gibi bir renk arkadaşlar. Yavru ağzı. Efsane oldu. Biraz daha şundan dökeceğim şuralara. Şöyle karıştıralım. Bakar mısınız? Çok güzel oldu. İnşallah karışınca da güzel olacak. Bu arada buradaki tıraş <laughs> köpükleri duruyor hala da. Şunları şöyle bir alıyorum. Şuraya koyabilirim kenarına. Bir şey olmaz. Zaten karıştıracağım. Wow, şimdi glitterlerden devam edeceğim. Şundan dökelim. Oo, efsane. Arkadaşlar şuna bakın. Direkt hepsi döküldü. Bunlar var ya, içinde efsane olacak. Altın glitter. Gold. Bakar mısınız? Çok güzel gözükecek bunlar. Birazdan size elimle göstereceğim. Gümüş. Karıştırırken yavaş yavaş karıştıracağız zaten. Ve bu renk. Glitterları dökeceğim ben direkt ya. Bayıldım. Şu an bütün glitterları bitirdim arkadaşlar. Bir tane de şuraya dökelim. Simli simli olacak. Bol simli. Şunu da alayım şöyle, hiç kalmasın içinde. Şuradan bir de şu turuncuyu mu döksem acaba? Şuraya turuncu dökeyim. Boş burası bakın. Evet. Buraya bir de turuncu döktüm. Bakayım boş bir yer kalmışsa dökeyim birkaç renk daha. Şurası da boş. Şu renkte bayıldım arkadaşlar. Bakar mısınız? Bu renk gerçekten efsaneymiş. Buna bayıldım. Şu ana kadar bence döktüklerimin içinde en güzel renk buydu gerçekten. Evet, şimdi karıştırmaya başlayabilirim. Başlıyorum arkadaşlar. Ta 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 tam. Şuradan bir glitter, şunları bir bastırmak istiyorum. Şöyle yakın plandan görmenizi istiyorum. Oo, ojelerin olduğu taraf vıcık vıcık. Bakar mısınız şu glitterlara? Şuraya bakın. Ve şuradaki efsane far. Şu rujumu direkt ezdim. Bakın çok çabuk ezildi arkadaşlar.
Şöyle ezeyim onları en baştan, yoksa sonra kötü olacaklar. Şunu şuraya alıyorum. Şimdi arkadaşlar karıştırmaya başlıyorum. Hadi ne renk olacağını tahminlerini bekliyorum arkadaşlar. Ben pembemsi bir renk olacağını düşünüyorum. Çünkü pembe ve turuncu ağırlıklı döktüm gerçekten. Ama yine de bilemiyorum. Bakalım en iyi kim tahminde bulunacak, kimin tahmin tutacak göreceğiz. Şöyle devam ediyorum. Ups. Şuna bakın. Vıcık vıcık oldu arkadaşlar. Ama birazdan <laughs> toparlanacak iyice karıştırınca. Evet, burada pembe rujum var. Hemen onu böyle ezerek alıyorum. Bakar mısınız? Şöyle karıştırmak <laughs> zorundayım. Pembe olacak bence ya. Benim dediğim tutacak bence. Kimler pembe yazdı? Bakalım göreceğiz kaç kişi benimle aynı fikirdeydi. Evet. Şöyle iyicene karıştıracağım. Ve oradan almak istiyorum arkadaşlar. Burada devam edeceğim karıştırmaya. Ellerimin haline bakar mısınız? Nasıl çıkacak bu renkler çok merak ediyorum. Ve pembe gidiyoruz arkadaşlar. Çok mutluyum. Kahverengi olmadı. Her zaman biliyorsunuz genelde slime çorbaları, işte slime karışımları falan. Böyle %90 ya kahverengi çıkar ya yeşil çıkar. Ama bakın bu sefer hiç de öyle olmadı. Hops. Çok güzel oldu. İyice karıştırayım. Ondan sonra oynayalım. Evet arkadaşlar, şimdi slime'ımı birazcık daha karıştırdım ve geldim. Bakar mısınız? Bu karışımı kesinlikle ilk önce preslemek istiyorum ben. Çünkü dayanamayacağım. Pres aletlerimi alıyorum. Şuradan başlamak istiyorum arkadaşlar. Tamamen şöyle ikisini birden preslesem ne olur? Evet, bir çılgınlık yapıyorum şu anda. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Bu slime şu anda çok yumuşak olduğu için iyi preslenir diye düşünmüştüm. Ve öyle de oldu. Evet, bir daha devam ediyorum arkadaşlar. Bu sefer tek devam edeceğim. Bir tane şundan deneyeceğim. Şöyle. Oo. İyi gidiyoruz. Bakar mısınız? Patır patır patlıyor arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi bir de şu pres aletimi deneyeceğim. Diğer. Evet, slime preslemeyi çok sevdiğinizi biliyorum. Evet, şimdi arkadaşlar kaldırıyoruz. Yavaşça kaldırıyorum çünkü gerçekten çok ağır. Bakar mısınız?
Evet, şöyle de büyükçe bir balon yapmak istiyorum. Wow! <laughs> Çok iyi değil mi arkadaşlar? Ellesem mi ellemesem bilemedim. Ops! Gerçekten çok güzel oldu. Bir tane de son defa gül yapıp kapatıyorum arkadaşlar videoyu. Beni izlediyseniz eğer beğen butonunu tıklamayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İstek videolarınızı da aşağıya yazmayı unutmayın. Şöyle son defa bir de gül yapıyorum sizin önünüzde. Evet, çok güzel olacağını düşünüyorum bu gülün de. Şöyle bolca çeviriyorum ve kapatıyorum. Ops. Hoşçakalın. Bay bay.